Bunlardan mid ne ya? Kıyım.
Syndra, Blitzbot, Teemo Top, Zed Mid, Graves Jungle.
İnşallah.
Isn't it lovely? Alone, heart made of glass, my mind.
Evet, burada biraz acı çekeceğiz arkadaşlar. Graves ilk gankini top'a atabilir. Tak. Bir minyon aldık. Karşılığında iki tane hasar yedik. Amacım minyonlara vurmak olması lazım. Lifesteal atacağım. Bayağı iyi gidiyorum bu arada. Öldü. Çek oğlum eyle. Tamam. Helal oğlum Akıncı. Q kasmaya devam edelim. Q max ya. Bazı Nasuslar E max deyip sürekli pokluyor ama o zaman Q kasamıyorlar. Ben kendime Q kasma konusunda güveniyorum.
Oo.
altmış üç stack Q. Teemo'ya karşı efsane bu arada chat. Özellikle Teemo'ya karşı yani. Adamın ağzına sağlam sıçıyorum bu arada. Ha. Ben bu adamı keserim bile. Aa, ward'u da Q ile alalım güzel güzel. Bu adam flash yoktu sanırım ya. Var mıydı lan yoksa? Ben Q'mu kasayım şuradan. yüz beş. Akıncı geliyor. Akıncı geliyor.
Ben de geliyorum. Pushlayabiliyor mu? Ne oluyor oraya?
Kanka adam öldü. Neredeyse. Sizde gerisi. Gerisi sizde. Yok mu?
Kaçtı.
yüz otuz beş Q. Bu dakikada Teemo'ya karşı bayağı iyi değil mi?
Blitz bayağı iyi farm lan.
Bayağı iyi yani.
Bayağı bayağı iyi.
Keseyim ben bu adamı o zaman bir tur.
Vallahi Zed geliyor olabilir. Direkt arkana bakmadan kaçsana. Ya da kuleye muleye öl kanka. Bak geliyor Zed, gördük kanka. Bence git kuleye öl. Her türlü yakalar o adam seni. Ya da T P at.
Adama bir Mind Games denedim. Aa, bota teleport vur var mı? Bir şeyler.
Bende yok teleport.
Ben atayım mı? Atacağım. Elwind T P olmaz inşallah.
Basabilir.
Dualarımız Elwind T P olmamasından yana. Geldim. Q ile alalım. Tak.
Ben de geliyorum kanka. Birazcık dayanabilirsen.
Bunu da Q. Tak.
Blitz'e de Blitz'e de Blitz'e de.
Geldim geldim.
Yakalayacağım ben onu. Bana salsana.
Kanka.
Eyvallah. Sağ olasın.
<laughs> Pardon. Zıbam diye indirdim.
Yo, daha iyi oldu, iyi oldu.
Ama sağlam Q kastım.
Güzel de. Allah! Of, o Nasus'u var ya, canım çekti. Keşke o Nasus'u ben oynasam şu an. Bak gördün mü? beş T P'den biri tutuyor kanka. Kaan.
Harbi bu tuttu. Kuleyi de aldım. Oğlum ne kadar fazla vurdum az önce Syndra'ya lan. Acıdım adama. iki attım. üç yüz altmış üç stack. Dakika on üç. Güzel mi?
İyi.
Güzel.
Zed var. Zed gelecek sana ondan sonra ona göre. Gerçi bir şey yapamaz sana ya. Biraz fazla güçlü.
Bir iki nasıl ya oylamadan kanka.
Arkadaş arıyor. W W W.
<laughs>
<laughs> Kuleden de geliyor muydu ya stack?
Geliyor kanka. Ama üç geliyor galiba. Yani ufak canavar sayıyor herhalde.
bin stack or F F diyor adam. Bence bin stack'i göreceğiz bu oyun. Oyun çünkü eşit gidiyor, böyle ağır kazanmıyoruz. bin stack'i görürüz gibi. Bir de oyun uzadıkça şuradan bana A D gelecek. Yani bayağı vuracağım. Bir bota koşalım biraz. Akıncı kardeşim vur. Öldü galiba Akın.
Önce bu öldürdü öldürdü yok.
Aldı mı?
Ananı adam D C oldu.
Yapma Johnny.
Gördün mü? Adamı kesiyor da. Oğlum o itemler ne? Ananı avradı. Kaan.
Fena gözüküyor değil mi?
Vallahi. Ama oyun çok büyük sıkıntı. Sana onu söyleyeyim ilk önce.
Nasıl sıkıntı ya? Ben bir geleyim mi adamlara tek atmaya?
Gelme ya.
Gelmeyeyim. Farm yapayım değil mi ben? Gerçi adamları da kesince Q'dan geliyor da.
Ama benim side lane'de durmamam lazım ya.
Ne yapayım? Keseceğim ya.
Bitti. Oy helal, helal oğlum.
Adamları nasıl kışkışladım?
Büyük shutdown veriyor. Bak büyük shutdown bin gold vereceksin ölünce ona göre.
Bir bela geliyor. Vın. Bas gaza aşkım bas gaza. Lens almak lazımdı, unuttum bak lensi. Şimdi Sterak mı kasmam lazım? Evet. Yo hayır. Hızlı koşmam lazım benim. Benim hızlı koşmam lazım arkadaşlar. O yüzden Dead Man's Plate ve bir teleport. Bu teleportun adına, bu teleportun adına ne koyuyorum biliyor musunuz? Best teleport ever.
U S kanka.
Best teleport ever bak geliyor.
Oğlum ben bir de sana shield versem koşsam var ya.
Hop baba bir iki.
<laughs> Tak tak.
Tamam, o jungle'ı öldürdük. Daha gelmeme gerek yok ya. Ben işimi yaptım. Helal oğlum takım. Bir tapa koşalım hemen. Teemo'yu keselim. Aa dur lan. Güzel.
Helal.
Ben bir Syndra'ya tek atmaya gidiyorum. Mümkünse öyle bir şey. Vur oğlum. Zbam.
Adam farmlıyoruz ya. Farmı bıraktık adam farmlıyoruz kanka.
Farm'ı da devam ettiriyorum ya. Bin stack'i göreceğim.
Minyonları bırakıp adamlardan farmlıyoruz şekli.
Graves gel oğlum.
İlker'in de seri maçıydı ha.
Bu bir.
Şu iki kanka. Kırmızı smite var ya ölmez.
Aa!
Oy son anda. Ölme lan Kaan.
Ah lan oğlum, trolledim bu arada. Bokunu çıkardım. Ben burada ne arıyorum? Ben orada ne arıyorum arkadaşlar? Bilenler varsa benim orada ne aradığımı kendilerine bir küçük bir çekiliş ayarlayalım abi. Orada ne arıyordum? Hemen cevapları bekliyorum. Beyni diyor. <laughs> Beynini mi?
Mı? Tamam abi. Tamam. Bas gaza aşkım, bas gaza. yedi yüz sekiz stack nasus Eylül. Daha önce hiç görmüş müydün?
Kanka. Senle bir baron mu alsak?
Yes.
Ne diyorsun?
Olur.
Duo baron. Kanka. Şş, Kaan. Geliyorum geliyorum kanka.
Allah, mantara bastım.
Sneaky. Geliyorum geliyorum Kaan. Çaktırma ama.
Geliyor mu? Gizli baron hesabımı. Gel kanka, helal. Ben ona şimdi böyle ağzına böyle bir tane vurabilir miyim? Tamam, asist de olur.
Gel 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 gel.
Baron mu?
Sen lazımsın buraya aynen. Kaç vuruyorsun Q'la söylesene vurunca. on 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 koyayım.
altı yüz on.
Oha!
Base atmam lazım. Item bitti. Hızlı koşma item'ı. Şimdi bak, gerilip gerilip Dead Man's Plate'le bir vuracağım abi. Tek. Mesela Syndra'ya.
Red bir bakabilirim.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Zıbam kanka. Oha! Ananı vur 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 vur. Bağıralım biraz.
Hadi. Oo, bom.
Oha!
<laughs>
Şu bir kanka. <laughs> Şu bir. Minyonlardan life seri. Şu iki. Oh. Bak bir tane daha kanka. Ay çok ölmezsin ölmezsin.
Ölüyorum lan, kurtarın.
Aha full can oldu.
Illa oğlum Soraka. Güzel. Nasus A P değil mi mi? Kanka bu ne? Benim kastıklarım A P'ye benziyor mu hiç sana oradan?
A P de oynanıyor, A D de oynanıyor.
Eğer böyle sekiz yüz stack kasıp tek atmak istiyorsan A D.
A D.
Eğer E basıp geride bin canlı durmak istiyorsan A P. Buraya kaç vururuz? altı yüz. Oha. sekiz yüz kırk üç, sekiz yüz kırk altı, sekiz yüz elli sekiz.
Bini gördük ya bu oyun.
Hemen bine farmlamaya koşuyorum. Ya oğlum bini görelim la. Bini görelim oğlum. Bini görelim lütfen.
Biraz fena vuruyor ya.
Bini görmek istiyorum. Satın orada siz bu oyunu güzelce ne. O sırada bin yapalım biz de buraya. dokuz yüz on sekiz abi lütfen. Kritik ne kasabilirim oğlum Nasus'a? Q ile crit atsam bir de oha. dokuz yüz otuz üç kanka. Bitmeyecek ya chat. bin olmayacak galiba.
Olacak olacak.
Bir tane buna.
Oo, ben de ona kanka.
Bir tane buna.
Bam. <laughs> Bin oldu mu? Olmamış. Bin yap, bin yap. Nexus'tan bin yap kanka. Nexus da veriyor.
Vallahi mı?
Farmla farmla farmla. Canım bile gitmiyor lan. Bu ne amına.
Nereden buldun? Facebook, Facebook. dokuz yüz doksan.
Base at. Base.
Facebook, Facebook. Bu kızı orada buldum. dokuz yüz doksan abi.
Kaç param var şu an?
üç bin küsur. Şunu alırsam şunu bak kanka, yeni bir şey deniyorum şimdi.
Pint alsana kanka.
Bu daha güzel bence. Ne diyorsunuz?
Çok güzelmiş.
Yoksa Bu mu? Bu da olur lan. Bunu bir koysak adama olur. Güzel. Ebediye para yok. Para yok. Aa varmış lan. Oğlum ama bu da saçma. yüzde yirmi beş. Bununla direkt crit atıyorsun.
Storm Razor al. Storm Razor al kanka. Aynen aynen.
Storm Razor. Mesela bak şimdi chat.
Ben seni bekliyorum. Ben sana şimdi topu mopu vereyim, hızlandırayım seni.
Bizim Kai'Sa öldü bu arada.
At deyip bak şuraya ward at.
Attım. Attım bak buraya geliyorum.
Al verdim hızı.
Yok mu? Öldü bu. İlla oğlum. Bak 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 bak. Bam. Bu da öldü. Gel oğlum.
Helal, penta yok.
Teemo nerede?
Adam. O R Q attı kanka.
Çıktı mı adam?
Evet. Q'lan vur bakayım.
bin altı yüz doksan dokuz vurdu abi.
Gelmedi.
bin altı yüz doksan dokuz vurduk abi. Nasus'a puanlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Puanları bekliyorum Nasus'a. Bir daha Nasus mu görmek isterdiniz yoksa başka bir şey mi görmek isterdiniz? Yazın.